KKTC'nin Girişimci Çocukları Projesi 23 Ağustos 2021 tarihinde Anadolu Üniversitesi Açık Öğretim Fakültesi Lefkoşa Kampüsü'nde yapılan tanıtım etkinliği ile resmi olarak başlamış oldu. KKTC Milli Eğitim ve Kültür Bakanlığı, Kuzey Kıbrıs Genç İş Adamları Derneği, Kıbrıs Türk Girişimci Kadınlar Derneği, Türkiye Cumhuriyeti Büyükelçiliği Kalkınma ve Ekonomik İşbirliği Ofisi, Tangül Çağıner Vakfı ve Kuzey Kıbrıs Turkcell paydaşlığında yürütülen projede pilot olarak 6 ortaokul seçildi. 7. sınıflarda eğitim alan öğrencilerin girişimcilik kavramını tanımalarını ve genel olarak girişimci düşüncenin temellerini öğrenmelerini sağlamak, öğrencilerin hayal gücü, analitik yaşamı, planlama, problem çözme, yenilikçilik, risk alma ve sosyal iletişim gibi yeteneklerinin geliştirilmesi hedeflendi. Proje kapsamında gönüllülük esasıyla seçilen öğretmenlerin konuya hazır bulunuşluluk seviyelerini yükseltmek ve proje performansını artırmak için Profesör Doktor Mehmet Başar ve ekibi Tuğberk Seçkin ve Doktor Aslı Geylan tarafından 12 günlük bir eğiticilerin eğitimi programı hazırlanmıştır. Toplamda 3 konu uzmanı tarafından eğitim sisteminde dönüşüm, temel girişimcilik, yaratıcılık, girişimcilik ve kalkınma, uygulamalı proje yönetimi, etkinlik üretme, konu aktarımı ve müfredat kitabının ayrıntılı açıklaması gibi başlıklarda eğitimler gerçekleştirildi. Program, öğretmenlerin Milli Eğitim Bakanlığı yetkilileri ve uzman ekibin katılımıyla Atatürk Kültür Merkezi'nde gerçekleşmiş, eğitim süresince proje ekibinin, öğretmenlerin ve okul koordinatör ve mentörlerinin bir arada olduğu verimli bir çalışma ortamı hazırlanmıştır. Eğitim döneminin başlamasına müteakip katılımcı okullar olan Güzelyurt Şehit Turgut Ortaokulu, İrsen Küçük Ortaokulu, Şehit Hüseyin Ruso Ortaokulu, Lefkoşa Türk Maarif Koleji, Kuzey Kıbrıs TED Koleji ve Gazi Mağusa Türk Maarif Koleji'nden 12'şer öğrenci, KKTC geneli toplamda 72 öğrenci seçilmiştir. Seçilen öğrencilerin motivasyonunu arttırmak ve projeye katılımlarını pekiştirmek için her bir okula Profesör Doktor Mehmet Başar ve paydaş temsilcileriyle ziyaretler düzenlenmiş ve her bir öğrencimizle tanışma fırsatı yaratılmış oldu.